What should we think about
Ölüm hakkında ne düşünmeliyiz? Emin olmamız gereken bir şey vardır, o da bir gün ölecek oluşumuz. Ama herkesin ölecek oluşu. Bazı insanlar bu düşünceden hoşlanmıyorlar ve kabul etmiyorlar. Ölüm bizim sonumuz değil diyorlar. Büyük bir olasılıkla gün gelip yaşamaya devam edeceğiz diyorlar. Belki dünyada farklı bir yerde, belki de ödüllendirileceğimiz ya da cezalandırılacağımız başka bir yerde. Bir şeyin doğru olduğunu istemek, doğru demek anlamına gelmez. Şu ana kadar hiçbir kanıt yoktur ki bedensiz zihin yaşayabilsin. Vücutsuz kaldığımızda hangi duygulara değer verebiliriz? Sevgi, tecrübe, iletişim, başarı, yoksa yüzümüzdeki ılık güneş mi? Eğer hayat sonsuz olsaydı verdiği biçim, yapı, anlam ve amaç değişmez miydi? Düşünün güzel bir kitap okuduğunuzu, lezzetli bir kek yediğinizi. Bunlar belki alınan keyifli zevklerdir. Ama bunları zevk yapanlar gelip son bulurlar. Farz edelim kitabın sonsuza kadar devam ettiğini ya da kekleri durmadan sonsuza kadar yiyebildiğinizi. Bunlar zaman gelip ilginçliğini yitirirler. Ölüm hayatın doğal bir parçasıdır. Mantıklı olan ondan korkmamamız gerekliliğidir. Tam tersine onunla kendi içimizde yüzleşmeliyiz ki şu ana ve buraya yoğunlaşıp anlam ve amaca odaklanabilelim. Böylece başka yerlerde ödüllendirilmek gibi bir kaygı içine girmeden şu an bildiğimiz tek hayatın anlamını kavrayabilelim ve önemseyip diğerlerinin de benzeri yaklaşımda bulunması için iyiyi kötüye karşı seçebilelim. Öldükten sonra bir yerde ödüllendirilmeyi farz etmeyelim. Öldükten sonra elbette yaşamaya devam edeceğiz. Yaptıklarımızla yaşamaya devam edeceğiz. Hayatımızda olan diğer insanların hayatında kurduğumuz parçayla yaşamaya devam edeceğiz. Vücudumuz ufalanıp doğanın bir parçası olmaya devam edecek. Biçimimizi formlaştıran atomlar diğer farklı şeylere form verecek.
atoms that form us now will go on to form other things, trees and birds, flowers and butterflies.
Ağaçlar, kuşlar, çiçekler ve kelebekler olarak.